Arkadaşlar selamlar, yeni videoma hoş geldiniz. Keyifleriniz, moralleriniz umarım iyidir. Bu videoda arkadaşlar sizlere Adobe Media Encoder'ın ne işe yaradığını ve nasıl kullanıldığını göstereceğim. Gerçekten bu arada eğer bunu bilmiyorsanız kesinlikle videoyu izleyin çünkü Media Encoder gerçekten mükemmel bir program ve işlevi çok fazla, ciddi anlamda montajda işimize yarıyor arkadaşlar. Bu arada şu anda kanalımda ağırlıklı olarak CapCut ve Premiere Pro içerikleri paylaşıyorum. Arada sırada da Movie videoları çekiyorum. Ayrıca başka videolar da paylaşıyorum. Genelde arkadaşlar montaj içerikleri paylaşıyorum. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi sizi fazla bekletmeyeyim. Videoya geçelim. Açılışta bu şekilde bir ekran geliyor arkadaşlar. Burada önemli olan ortam tarayıcısı. Bu ne sağlıyor arkadaşlar? Buradan videoyu buluyorsunuz ve şuraya atıyorsunuz. Mesela buradan arkadaşlar yerel disk C'den buradan mesela videoyu buluyoruz. Mesela arkadaşlar indirilenler dosyasında şöyle dosyalarım var. Buradan bunu direkt atıyoruz. Ama bu bir yol tabii ki. Bunun bir başka yolu da var arkadaşlar. Öncelikle şunu kapatayım. Bu da arkadaşlar sürükleyerek bırakmak. Mesela şöyle sürükleyerek de bırakabilirsiniz. Bence bu çok daha mantıklı. Programın ilk atılma şekli, yani video atılma şekli bu şekilde. Bence böyle yapmayın arkadaşlar. Direkt sürükle bırakla yapın. Çok daha mantıklı olacaktır. Sonrasında bu aşağıyı öğrenmemize gerek yok arkadaşlar. Burası hiç neredeyse işimize yaramayacak normal kullanıcıysanız eğer. Sonra burada kuyruk kısmı var. Bu ne oluyor arkadaşlar? Öncelikle Premiere'i açalım. Şöyle arkadaşlar burada Premiere'de bir edit yaptınız. Sonrasında bunu export alacaksınız. Yani dışarı çıkartacaksınız. Mesela buradan export'a basabilirsiniz veya eski paneldeyseniz, yani Premiere Pro'nun eskisini kullanıyorsanız file, buradan export sonra medya'ya basabilirsiniz. Her neyse şu anda bende yeni, yeni var arkadaşlar. Sonra buradan adını vesaire giriyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi send to media encoder yazıyor ve export yazıyor. Export'a basarsanız eğer arkadaşlar Premiere Pro kendi içinde export yapar ve başka hiçbir şeyle uğraşamazsınız. Bunu beklemek zorunda olursunuz. Ama eğer Media Encoder'a gönderirsek bu şekilde olmaz. Hemen göstereyim arkadaşlar. Yani aslında Media Encoder'a gönderdiğimiz zaman Premiere'de aynı şekilde işlemlerimize devam edebiliriz. Burada mesela export'a bastığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir işlem yapamıyoruz Premiere'de. Cancel'a basalım. Sonra export. Burada arkadaşlar send to media encoder yazıyor. Buna bastığımız zaman arkadaşlar burada media encoder açılıyor ve birazcık bekliyoruz. Sonrasında şu anda gördüğünüz gibi hazır. Burada Premiere'i kapatsak bile şuna bastığımız zaman bu işlem olacaktır ve exportumuz alınacaktır. Yani arka planda Premiere açık kalması zorunlu değil. Ayrıca arkadaşlar burada bunu ben çıkartırken başka şeylerle de uğraşabilirim. Mesela burada montajıma devam edebilirim. Başka bir montaj yapacaksam buna devam edebilirim. Fakat ben bunu önermiyorum. Eğer güzel bir bilgisayarınız yoksa, yani çok güzel bir bilgisayarınız yoksa, genelde arkadaşlar bir bilgisayar export alırken ölür. Yani gerçekten mecazi anlamda olsa da ölüyor arkadaşlar. Başka işlemlerle sizi uğraştırmıyor. %95 falan CPU kullanıyor. RAM full tüketiyor zaten. O yüzden bence böyle bir işlem yaparken başka işlerle uğraşmayın arkadaşlar. Bilgisayarı öyle bırakın. Ama bilgisayarınıza çok güveniyorsanız, yani çok iyi bir bilgisayarsa başka işlemler tabii ki yapabilirsiniz. Buradan da bu arada şu şekilde şuna basarsanız arkadaşlar başlatılıyor. Gördüğünüz gibi şöyle başladı. Şimdi ben durdurayım, hatta bitireyim. Sonra arkadaşlar burada mesela bir taneyle de sınırlı değilseniz Mesela buraya isterseniz 10 tane proje atın, 10 tanesini de aynı anda çıktı alabiliyorsunuz. Fakat arkadaşlar dediğim gibi burada bilgisayarınızın birazcık daha iyi olması gerekiyor. Ve arkadaşlar bunun bir tane daha işlevi ise burada gerçekten bu çok fonksiyonel bir uygulama ve arkadaşlar videolarınızı da dönüştürebiliyor bu arada. Bunu da göstereceğim zaten. Mesela diyelim böyle bir projeniz var, geçişler. Tabii ki bu benim tam video projem değil. Burada geçişlerim var. Her neyse bunu bu şekilde attığınızda arkadaşlar buradan da direkt çıkartabiliyorsunuz. Mesela normalde bunu çıkartmak için ne yapmamız gerekiyor? Projeyi açarız. Sonrasında Premiere'de açılır. Sonrasında export'a geliriz. Buradan ayarlarımızı yaparız. Buradan export'a basarız. Ama bunu bu şekilde yapmamıza gerek yok aslında. Direkt açmadan da yapabiliriz. Bunu buraya atıyorsunuz ve ayarlarınızı yapıyorsunuz. Bu arada şu şekilde de oluyor arkadaşlar. Öncelikle Premiere'de mesela buradan adını giriyorsunuz. Nereye kaydedileceğini seçiyorsunuz. Formatını seçiyorsunuz. Burada presetini seçiyorsunuz. Bu preset çok önemli değil eğer siz yapıyorsanız ayarları. Burada çözünürlüğü, FPS vesaire. Burada da detaylı ayarları yapıp buraya gönderiyorsunuz. Burada aslında ayarlar yapılmış oluyor. Ama eğer bunu mesela şimdi de göndereyim. Ayarları yapmadan buraya gönderdik. Burada ayarları nasıl yapacağız? Bu da çok basit aslında. Şuna çift tıklıyoruz arkadaşlar ve burada gördüğünüz gibi ayar yerimiz geliyor. Aslında bunu büyük ihtimal tanımışsınızdır. Eski Premiere Pro'ların çıkartma ekranı aslında. Buradan da bu arada ayar yapmayanlar için de söyleyeyim hemen. Yani ayarlar nasıl yapılıyor kısaca bahsedeyim. Burada öncelikle normal bir MP4 gibi bir video çıkartmak istiyorsanız bunu H264 yapmanız gerekiyor. Burada QuickTime vesaire de var. QuickTime'de arkadaşlar Alpha Channel oluyor. Genellikle o şekilde kullanılıyor. MOV uzantılı oluyor arkadaşlar. Bu da işte transparan videolarda işe yarıyor. Ben bu arada öyle bir video da çekmiştim. Transparan video exportu nasıl alınır? Premiere'de onu da izleyebilirsiniz. Kartları büyük ihtimal koymuşumdur. Sonra burada hazır ayar çok seçmenize gerek yok arkadaşlar. Kendimiz yapacağız burada çünkü. Eğer üşeniyorsanız buradan da seçebilirsiniz. Her neyse. Sonrasında burada videoda arkadaşlar öncelikle şuna basarak çözünürlüğü değiştirebilirsiniz. Sonrasında tiki kapatabilirsiniz. Sonra kare hızı FPS, bu ne kadar fazla olursa o kadar da akıcı olacaktır videonuz. Ama eğer videonuzu 30 FPS çektiyseniz mesela bunu 60 yapmanızın hiçbir anlamı olmaz. Çünkü zaten video 30 FPS'tir. Sonrasında maksimum derinlikte oluştur var. Bunu bence seçin arkadaşlar. Bu güzel bir işlem ama bu biraz uzatıyor render sürenizi. Eğer süreniz kısıtlıysa bunu seçmeyin ama daha kaliteli çıkar bunu seçerseniz. Sonra aşağı indiğimiz zaman da arkadaşlar burada bit hızı diyor. Burada VBR seçmeniz gerekiyor. Burada 3 tane seçenek var. CBR, CBR en düşük oluyor arkadaşlar. Bence CBR kesinlikle seçmeyin. VBR'da ise arkadaşlar bir kalitelisi oluyor. Bir geçiş yani one pass ve two pass. Bu normalde Premiere'de bu şekildedir. Çevirmişler. Burada arkadaşlar eğer iki tane seçerseniz çok daha kaliteli çıkacaktır. Bu arada şunu büyüteyim. Bu arada eğer iki tane seçerseniz arkadaşlar çok fazla render süreniz uzar. Yani burada gerçekten fazla uzuyor. Eğer güzel bir bilgisayarınız yoksa bence bunu bir yapın. Ve burada iki tane seçtiğimizde de hedef bitrate falan diyor. Bu bitrate de arkadaşlar çözünürlüğe göre değişiyor. Bunu da detaylıca anlatmıştım zaten. Ama 4K falan çekiyorsanız bunu genel 75-100 arası falan yapabilirsiniz. Ama YouTube'a yapacaksanız kesinlikle bu değerlere çıkmayın. Gereksiz olur çünkü. Bu ikisini aynı verebilirsiniz. Eğer iki Yani two pass yapacaksanız ama bir de direkt arkadaşlar normal oluyor. Burada hedefi o ayarlıyor zaten. Genelde arkadaşlar bence 1 seçin eğer çok iyi değilse bilgisayarınız. Sonra burada da seçeceğimiz mesela maksimum oluşturma kalitesi kullan. Bunu seçmelisiniz eğer güzel bir çıktı istiyorsanız. Tabii ki arkadaşlar bunlar render süremizi bayağı bir uzattırır ve eğer iyi bir bilgisayarınız yoksa render alırken sıcaklıktan kapanma gibi şeyler olabilir. O yüzden siz bunları deneye deneye yapın. Yani hepsini aynı anda açmayın. Bilgisayarınız kötüyse pat diye kapanabilir. Sonra sese geleceğimiz zaman da seste de çok yapmanız gereken bir şey yok. Bir tek bit hızını 320 olarak seçebilirsiniz. Daha fazlaya da tabii ki çıkabilirsiniz ama eğer 320 bit zaten ses kaydetmediyseniz hiçbir anlamı olmaz. Sonrasında da burada zaten tahmini dosya boyutu diyor ve tamama bastığınızda da arkadaşlar ayarlarımız gördüğünüz gibi oldu. Yani Premiere Pro'da yaptığımız export ayarlarını aynı şekilde burada yapabiliriz. Gördüğünüz gibi bu şekilde de aynısı var. Sadece menü biraz değişik ve burada Türkçe dil desteği yok. Burada İngilizce olarak var. Adobe nedense Premiere Pro'ya hala da Türkçe dil desteği getirmedi. Ve buradan da dediğim gibi şuna basarsanız da kuyruğu başlata basarsanız da başlayacaktır. Buraya isterseniz 20 tane atın. Sonra arkadaşlar mesela normal bir videoyu dönüştürmek için de şöyle kopyalıyoruz arkadaşlar. Öncelikle buraya. Sonra gördüğünüz gibi geldi videomuz. Burada öncelikle formatını seçiyorsunuz. Şurada H264 mü vesaire. En iyisi arkadaşlar, yani normal bir video yapıyorsanız H264 seçin veya burada işte dönüştürebiliyorsunuz. Direkt dönüştürme programı aslında bu. Sonra dediğim gibi arkadaşlar şuna çift tıklarsanız aynı ekrana geliyor. Daha demin tamamen ne işe yaradığını burasının anlattım. Sonra da başka yapacağınız bir şey şu var arkadaşlar. Nereye kaydedilmesini seçiyorsunuz buradan. Bunu da şöyle direkt mesela masaüstü seçseniz en mantıklısı olacaktır veya buna özel dosya yapmanız gerekiyor. Sonra masaüstü seçip diyelim kaydete bastınız. Bu direkt masaüstünüze gelecektir. Gördüğünüz gibi şu an bassam iki tane aynı anda çıktı olacaktır. Arkadaşlar videoda unuttuğum önemli bir kısım olmuş. Burada bilgisayarı otomatik kapatma diye bir seçenek var. Bu montajınızı bitirince arkadaşlar otomatik olarak bilgisayarınızı kapatıyor. Yani şöyle montajı diyorum, kusura bakmayın. Export'u yani dışarı almayı bitirince otomatik olarak kapatıyor. Bu da ne gibi işlemler sağlıyor? Mesela dışarı çıkacaksınızdır ama bunu yetiştirmeniz gerekiyordur. Burada diyelim 2-3 saat sürüyor çıkarma süreniz. Bunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında bu çıkarıyor ve bilgisayarınızı kapatıyor. Daha önce ben denemiştim. Gerçekten sıkıntısızca çalışıyor. Bence arkadaşlar bu da güzel bir şey. Sonra bilmemiz gereken bir önemli özellik. Bunu kesinlikle yapmanız gerekiyor. Burada oluşturucu yazıyor. Şu yalnızca ile başlayan. Bunu kesinlikle seçmeyin. Burada AMD kullanıyorsanız eğer OpenCL diye bir şey göreceksinizdir. Bunu seçin. Veya Nvidia kullanıyorsanız da CUDA diye bir şey göreceksinizdir veya ona benzer bir şey. Onu seçin arkadaşlar. Kesinlikle öyle yapın. Bu arada eğer CUDA varsa çok daha mantıklı olacaktır. OpenCL ve CUDA aynı şekilde de olabilir bazı bilgisayarlarda. Eğer öyle bir ekran görürseniz kesinlikle CUDA'yı seçin. Aslında şöyle arkadaşlar, Nvidia ve AMD bu ikisi ekran kartı üreticisi ve Nvidia'nın çekirdeklerinin adı CUDA, AMD'nin ikisi de arkadaşlar OpenCL ve arkadaşlar CUDA daha iyi OpenCL'e göre. Bu yüzden eğer CUDA varsa CUDA seçin. Aslında arkadaşlar program kısacası bu kadar. Başka da gösterilecek çok bir şey yok. Ayrıca bunu sadece Premiere odaklı düşünmeyin. Yani sadece buraya Premiere'den bir şey aktarmıyorsunuz. After Effects de olabilir bu. Sonra Adobe Karakter mi? Öyle bir program vardı sanırım. Eğer o gibi şeyler yapıyorsanız ve aynı şekilde başka işlerinizi de yapmak istiyorsanız bu program gerçekten sizin için yapılmış diyebiliriz.
Arkadaşlar geldik videonun sonuna. Eğer buraya kadar izlediyseniz çok sağ olun. Arkadaşlar eğer unuttuğum bir şey varsa, bilenler varsa aşağıda yorumlara yazabilir. Ben elimden gelebildiğince her fonksiyonunu göstermeye çalıştım. Lütfen bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Benden bugünlük bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost.